Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize bol kazançlar. Evet, endeks nihayet hedefe vardı sayılır. 2886 hedefi vardı. 2877'ye kadar çıkarttılar. Şimdi artık burası çok kritik bir nokta. Ben bugün hisse taraması yapmayacağım. Hatta elinizde hisseler varsa onları da çıkabilirsiniz. ARDYZ'yi hatırlıyorsanız ne demiştik? 6.68'den çıkılabileceğini söylemiştim. Bugün maksimum ne gördü? 6.65 gördü. Dolayısıyla çıkabilirdiniz. Nerede almıştık hatırlayalım ARDYZ'yi. 4 saatlikte almıştık. 4 saatlik miydi? Günlüktü galiba. Bir daha bakalım günlüğe. Evet şu. Şu stopla almıştık. Hatırladım. 5.86 stopla. Tam bu kapadığı gündü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gün. Yani bir hafta içerisinde arkadaşlar bize %10'dan fazla kazandırdı. Gayet güzel. Bu Suntek de hedefine gitmişti. Ama geri çekildi. Hatırlarsanız 15 dakikalıkta bunu stop olmak gerekiyor demiştim. Ama hala salmıyorlar bakın. Dikkat ederseniz. Grafikleri güncellemeye başladı ama hala güncelleyememiş. Sıkıntı. Saatliğe kadar inmiş 15 dakikalığın altında. Artık siz bilirsiniz. Ben bunu da listemden çıkartacağım. Dediğim gibi endeksin satışa girme ihtimaline karşılık ama yine de 23.87 stopla Suntek taşınabilir mi? Evet, taşınabilir. Ama yeter. ARDYZ'yi de ben listemden çıkarttım. Karımı da aldım. 6.65'i gördü. 6.68 6.68'de hedefimiz 6.65'i gördü. Sonra işlerim onu beraber bakarız. Datagate'de de hedef görüldü arkadaşlar kısa vadede. Günlükte hedef vermiştim. Şuraya kadar çıkması gerekiyor demiştim. Şu bayrağın hedefiydi bu yaklaşık olarak. Onu da şurada önermiştik. Demiştik ki kırmızı ya da beyaz ikisinin birinin altına gelmediği müddetçe alıyorsunuz. Aynı zamanda DSPC de vardı. O stop olmuştu. Datagate olmadı. Hedefi de arkadaşlar uzun zamandır geçemediği şu yatay olan 12.26 idi. Ve bugün itibariyle 12.26'da ne yaptı? Gördü. Bu da artık hedeften çıkarttım. Hedefe gitti kısa vade. Niye hocam niye satıyorsunuz diyebilirsiniz. Endeksin arkadaşlar tepe noktada olduğunu gördüğüm için teknik analiz olarak burada satmam gerektiğinden dolayı bunları satıyorum. Size satın demiyorum. Çünkü Fibonacci'nin üstüne atarsa endeks bir sonraki hedefe doğru gitmek isteyecektir. Ama ben teknik analizin kuralını uyguluyorum.
Evet. Bunu da şurada söylemiştik, hatırlayalım. Ortadan alım yapmıştı. Ben beğenmediğimi söylemiştim ama muhtemelen 2.47 stopla alabilirsiniz demiştim. 2.71'i görmüş. Güzel. Bunun da gideceği yer, bu da kısa vadede güzel bir prim bıraktı. 2.83. 2.83 aşarsa arkadaşlar çok önemli bir noktayı aşar ve şuraya kadar gider diye düşünüyorum. Şurası. 3.12. 3.12 üstünde kalırsa da bir sonraki tepeyi. Burada bir çanak kulp gibi bir şey de yapmış diyebiliriz. Bunun hedefi de yaklaşık olarak şurası 1 olsa şuraya kadar 3 desek 2 birim artmış. 2 daha koyun üstüne, işte nereye 4'lere 5'lere gelecek. 5'lere gelir gibi. Eğer şu formasyonu çalıştırırsa tahtacı. Ben bunu da çıkartıyorum. Bu da yarın hedefi görür muhtemelen 2.84. Şimdiden çıkartalım. Bir yat yine saçmalamaya başladı. Yani şu boşluğu almaya gelmemesi gerekir bir yatın. Taşıyanlar varsa uzun vade elinde. Şu 427'ye gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. 431'in altına inmemeli arkadaşlar bir yat. Bence. İnerse sıkıntı olur. Daha önce de buna benzer hareketler yaptı. Boşluk bırakmıştı. O boşluğu almaya geldiği bakın şimdi göstereceğim size. Nerede var ilk boşluklu hareketi? Şurada var. Boşluklu açtı gitti. Boşluğu almaya geldi de çaktılar. Sonra bir yerde daha vardı. Şurada. Boşluklu açtı gitti. Boşluğu almaya geldi çaktılar. Evet, o yüzden boşluğu almaya gelmemesi gerekir diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz yarın. Dursun. Bunu ders amaçlı tutacağım. Boşluğu almaya gelmezse yukarı gitme ihtimali yüksek demiştim. Gidebilir. Evet, Erbos'u da öylesine takip ediyorduk. Uzun vade kağıtlar olabilir Biryat ve Erbos. O yüzden onları listeye eklemiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz birisi için 1600 lira, diğeri için 300 lira hedef vermiştim. 300 mü? Hemen hemen 300, evet. O yüzden ne yapacağım? Bunu da bekleyeceğim. Alım için neresi uygun demiştik? 110. Dursun. Metroyu izlemeye alacaktık. Ortadan alım yaktı. Size ne demiştim dün akşam? Tam şurada stop olacak şekilde alım yapabilirsiniz. 1.08. Dün akşamki videoyu izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.08'in altına gelmedi. Alacaksanız da oradan alın demiştim. Şimdi gidecekse buradan gitmeli. İlk hedefi şurası arkadaşlar, boşluk. 1.18. Eğer 1.18'in üstünde kalmayı başarırsa o zaman arkadaşlar artık yön yukarı olur. İlk hedef 1.40, sonraki hedef de 1.56 olur. Metro da dursun. Ders amaçlı tutacağım. Bakalım ne yapacak. Yani bugün stop noktasında bizi şaşırtmadı. Dersimize iyi çalışmışık. Onun nereden dönebileceğini tahmin etmiştik ki döndü.
Karsan orta vadede ne olur? Karsan da çok oyalandı bu kısımda bakın. Çok ciddi bir şekilde. Yani burada bu kadar oyalanmaması gerekirdi diye düşünüyorum. Diğer otomobil firmalarına baktığınız zaman birçoğu uçtu gitti. Karsansa ne yaptı? 4 liradan 7 liraya geldi. %100 yaptı sadece. Bakın hala şu altın oranın yani 7.23'ün üstünde 24'ün üstünde tutuyorlar arkadaşlar. Kısa vadedeki stop seviyeniz bu. 7.23. 7.23 kırılırsa satmakta fayda var. Fakat orta vadede kağıdın gidebileceği seviye bakın 7.80'i aşar aşmaz üstünde kalmayı başarırsa 8.72'ye kadar gitme ihtimali var arkadaşlar. Evet, 7.80 üstünde kalabilirse 8.72'ye kadar orta vade hedef verebiliriz. Çok önemli yalnız 7.80. 7.80 üstünde kalamazsa bunu gerçekleştirmesi çok zor. Onu söyleyeyim. Bakın neredeyse satışa girmek üzereymiş. Gördüğünüz gibi tutmuşlar burada. Işıklar plastik ortadan alım yakmıştı. Ben hatta dedim ki şunun altına gelmezse alınabilir. Bakın gördüğünüz gibi altına sarkmış. Ve uzak durmakta fayda var. Ama yine de çok kıyıda durduğu için bakın tamamen basmamışlar aşağıya. Yani bir ihtimal daha yarın için verebilirim arkadaşlar. 4.98'in altına yarın 4.98'in üstüne çıkıp orada kalıcı olmayı başarabilirse ışıklar plastiğinde önü açılabilir. 5.49 ya da 5.64 üstünde. Ama kritik şu anda. Alım bozulmamış. Yarın bozulma ihtimali var. Yarın dikkat edin. 4.98'in üstüne atamıyorsa çıkmanızı tavsiye ederim. Neydi bu? Pergamon dış ticaret. Kısaca PSDTC. Evet, bu da çok oyalanan kağıtlardan bir tanesi. Şurada alım yakmıştı. Üstünde kalmayı başarmış. Nereye gitmiş bakın. İlk hedefi şu tepelerden bir tanesi olmalıydı. Bakın o kadar çok tepe bırakmış ki tahmin edilebilmesi zor. Şunu tutmuşlar bakın. Şu. Görüyor musunuz? Şuraya kadar sürmüşler. 27.32. Geçebilseydi şuna kadar süreceklerdi. Şu. İşi bitmiş mi? Ona bakalım. Ben şu hedeflerini çizeyim. Diğeri de olabilir. Diğer barda olabilir. İşi bitmemiş. Bir onay daha yaptırabilirler. 200'lüğün altına gelmezse yön yukarı. Arkadaşlar. Şurası da tutabilir bunu bakın. Şurası. 24.56 kırılmazsa arkadaşlar buradan tekrar onay alıp yukarı yönüne hareket başlatabilir.
Bence kötü gözükmüyor ama tabii yukarıdan aldıysanız şu an zarardasınız, o kötü. Onu söyleyeyim. Polho nihayet düzgün bir hareket yapmayı başarabilmiş. Önceki tepesine de gitmiş. Bakın burada işi bitmiş arkadaşlar. Şu. Bunun üstünde kalması gerekiyordu. Kalamamış. Şuradan bir fibo çizersek bakın ağır aksak da olsa hedefine gitti. Tam tutamadım. Hedefine gitti. Şuralarda çok sürünmüştü ikilerde. 200'ün üstünde kalmayı başarınca koptu. Ve 6 liraya gitti. Yani %100 yaptı arkadaşlar. Şimdi bunun üstünde kalması gereken seviye 6.01. Eğer 6.01'in üstünde kalamazsa bu böyle arkadaşlar ilk şuralara gelir bakın. İlk geleceği yeri söylüyorum. Şurası olur. 5.10. Burası kırılırsa şuraya kadar inme ihtimali var. Dikkatli olun. 5.10 kritik bir değer. Kırmaması lazım. Evet, Polho'da da görünen bu. Dediğim gibi 6.01 üstünde kalmayı başarırsa hedefiniz kaç oluyor? 8.77. Vakfin operasyonu yemiş kağıttı. Bir türlü toparlayamadı. Kalkmış. Biraz hareket etmiş en azından. Günlük bakın haftalık 200'lüğün altına sarkmış. Buradan toplamışlar. Orada ne varmış acaba? Aylık maylık mı var? Bakalım bir. Yok. Yatayda bir destek vardır muhtemelen. Bakın çizelim isterseniz. Şurası olsun. Evet. Tam şu sert barı yapıp yukarı çıktığı yer arkadaşlar. Yani bu bir trend. Yatay trend. Burayı sert kırmış ve kopmuş. Burada da tutmuşlar. 200 haftalığın üstüne çıkınca da arkadaşlar bir tepki almış kağıt. Evet, bu kağıdın da bu saatten sonra gidebilmesi için arkadaşlar 1, 2.54'ün üstünde kalması lazım. 2, 2.81'in üstüne atması lazım. Atamazsa bundan da ümidi kesmek gerekir. Ulusal Factoring yeni bir kağıt. Bu da dün ünlüyü mü analiz etmiştik? Ünlüye benziyor bakın grafiği. Sanki aynı adam yapıyor. Saçma sapan hareketler. En sevmediğim bar tipi. Yukarı kadar kendisi çizer. Sonra kağıdı kendi haline bırakır. İnsanlar da bu kağıt yukarı gidecek zannedip destek atmaya çalışırlar. O da her destekte onlara malı verir. Bu kağıdın adam olması için 2.72'nin altına inmemesi gerekiyor. Eğer inmezse arkadaşlar ilk hedefini zaten görmüş saydım. İkinci hedefi de 3.05 olur. 3.05 üzerinde güzelleşir bu kağıt.
Oyakçe listemize girmişti. Sevmediğimi söylemiştim. Şuradaydı galiba listeye girdiği yer. Kırmızının altına gelmemesi gerekiyordu. Özellikle getirmişler bakın. Bir gün sonra da alıp kopartmışlar zaten. Yani çok sinir bozucu bir tahtacısı var. O yüzden ilk hedefine de gitmiş zaten bakın. Şu hedefe de ulaşmış. Şurası. 13.54'ün üstünde kalması lazım ki adam olsun. Aksi halde tekrar kırmızıya sonra da beyaza gelir. 12.70 sonra da 12.22 olur. Ama dediğim gibi eğer 13.54 üstünde kalabilirse o zaman hatırlatın, güzel bir fibo çizelim bunu. İsfin güzel gidiyor. Operasyon kağıdı ama hala götürebiliyorlar kağıdı. Seviyor tahtacı bu işi demek ki. Günlük 200'ün üstüne attıktan sonra zaten bakın şurada güzel bir mal toplanmış. Sonra da yukarı kopmuşlar. Nereye gidiyor bakalım. İlk hedefe gitmiş sanki. Tam varamadan dönmüş. Şu. Bu 4.93 stopla beklenebilir arkadaşlar. 5.92'ye kadar gitme ihtimali var eğer 4.93'ün üstünde kalabilirse. Şu Fibo'ya bakın arkadaşlar. Maksimum tepeye koyuyorum ve önceki tepeyle uyum içerisinde. İsterse buraya kadar götürebilir tahtacı. Ama dediğim gibi stop seviyeniz, kar stopunuz 4.93 olmalı. 4.93'ün altına sarkarsa hoş olmaz. Şu an kağıt gayet iyi gözüküyor. Ortaya yakın alım. Haftalıkta, günlükte güzel bir alım. Ortaya yakın değil ama yine de alım üretmiş ve kağıt kopmuş. Diobo'ya nihayet hareket etmiş bu kağıt ya. Çok sinir bozmuştu buralarda. 200'ün üstüne atınca hakkını vermiş. Ama önceki tepeye henüz ulaşamamış. Bakın önceki tepesi şu. Görüyor musunuz? Altın oranın üstünde kalınca önceki tepeye doğru yol almaya başlıyorlar. 17.47. 17.47'nin üstünde kalmayı başarırsa arkadaşlar o zaman yön yukarı olacaktır. Ve hedefiniz 23.45 olacak. Ama olası bir satış dalgasıyla karşılaşırsa endeks, bunun da ilk düşeceği yer 13.78 olur. Satışlar sertleşirse burayı kırar ve arkadaşlar 13.36'ya kadar inme ihtimaliyle karşı karşıya kalabilirsiniz Diobo'ya da. Şu an yeri gayet güzel. Yani karda olan herkes isterse çıkar, isterse takibe devam eder. Karda oturmak da zordur. Zararda oturabilirsiniz. Karda oturmanın daha zor olduğunu düşünüyorum. Zannediyorsunuz ki hep karınız eriyor. Oysa o para sizde yoktu. Olmayan parayı kaybetme korkusuyla insanlar Kağıtta bekleyemiyorlar. Ama zarara girdiği zaman zararı kabulleniyor. Enteresandır. Kabullenmemesi gereken o. Yine kendi parasını satmak istemediği için. Diğerinde kendi parası değil. Henüz daha kendi parası olmamış. Burada ise kendi parasına sahip çıkma derdiyle zararda yıllarca oturabilir arkadaşlar insan. Bakın şurada bir tobo gibi bir şey yapmış. Çok becerememiş yapmayı da, acemi herhalde. Ama hedefine gitmiş. Şuradan 12.60 kaç? 10. 2.60 koyun üstüne. 12, 13, 14, 15, 20. Geçmişti. 15, 20 bakın. Orada da zaten destek oluşturmuşlar. Şurası. Ya da çok çok kısa vadede buranın da altına gelmesini istemeyeceksiniz. Evet. Hepinize bol kazançlar. Yarın haftanın son günü arkadaşlar. İşlem yapmayı çok tavsiye etmiyorum. Ama yine de karar sizindir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.